iki muz yerseniz ne olur? Muzun sağlığımıza birçok yararlar sağladığını biliyoruz. Ancak düzenli olarak günde iki adet muz yemenin vücudumuza inanılmaz derecede faydalar sağladığını biliyor muydunuz? Sağlıklı yiyeceklerin tadı her zaman güzel olmayabiliyor. Fakat muz konusunda durum öyle değil. Muz sadece damak zevkinizi şekillendirmekle kalmayacak. Aynı zamanda sağlığınız üzerinde inanılmaz faydalar sağlayacaktır. İşte günlük iki adet muzla sağlığınıza katacağınız faydalar. Kan basıncını dengeler. Günde iki adet muz kan basıncınızı dengelemenize yardımcı olur. Dolayısıyla kan basıncınız dengelendiğinde yüksek tansiyon gibi sorunlar ortadan kalkacaktır. Yapılan araştırmalar günde iki adet muzun yüksek tansiyonu, felci ve inme rahatsızlıklarını engellediğini ortaya koymuştur. Fazla kilolardan kurtarır. Muz lif bakımından zengindir. Bu nedenle sabah ve akşam günde iki adet tükettiğiniz muz, iştahınızın hızlı bir şekilde azalmasını sağlayarak kilo vermenize yardımcı olacaktır. Anemi riskini azaltır. Anemi ciltte solgunluk, nefes darlığı ve yorgunluğa neden olur. Bu durum kırmızı kan hücrelerindeki azalma ve hemoglobin seviyesinin düşmesi sonucunda meydana gelir. Muzlar kırmızı kan hücreleri üretimini artıran çok miktarda mineral içerir. Günde iki adet muz aynı zamanda kan şekeri seviyesini düzenleyen B altı vitamini içerir. Sindirimi düzenler. Muz kolaylıkla sindirilebilen mide ve bağırsak dostu bir besindir. Hazımsızlık problemlerinde günde iki adet muz bu probleminizi ortadan kaldıracaktır. Aynı zamanda gastrit ve mide ekşimesini sık yaşayanlar günde iki adet muz yiyerek bu sorunu ortadan kaldırabilirler. Vitamin eksikliğini giderir. Muzlar B altı vitamini bakımından zengindirler. Ortalama olarak bir muz günlük B altı vitamini gereksiniminizin yaklaşık yüzde yirmisini içerir. Böylelikle vücudunuzun sağlıklı hücreleri oluşturması için gereken insülin, hemoglobin ve amino asitleri karşılamış olursunuz. Akşamdan kalma hali. Akşamdan kalma halinden kurtulmanın en çabuk yollarından biri balla tatlandırılmış bir muzlu milkshake yapmaktır. Muz mideyi yatıştırır. Süt sisteminizi yatıştırıp vücudunuzu yeniden hidrate ederken mide de balın yardımıyla tükenen kan şekeri düzeyini toplar. Muz depresyondan korur. Depresyon geçiren kişiler arasında yeni yapılan bir ankette bu kişilerin çoğunun muz yedikten sonra daha iyi hissetmeye başladığı saptanmıştır. Bunun nedeni ise muzun vücutta serotonine dönüştürülen bir protein olan triptofan içermesidir. Daha bilmediğiniz birçok doğal şifayı öğrenmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.